Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Neden böyle bir video çektiğimizi biraz konuşalım. Yani bu hafta biz Yalı Çapkın'ı incelemeyeceğiz dedik. Çünkü ben bölüme daha hiçbir şey beğenmedim. O ara bir de yoğunluğumuz da vardı. Hiç başka videoda çekmedik. Neden çekiyoruz bunu abi?
Abi bu hafta aslında dizinin bölümünü incelemeyecektik. Fakat özellikle Instagram D M'den bize bu hafta bölüm incelemesi yok mu, bu hafta bölüm incelemesi yok mu diye çok fazla mesaj geldi. Biz de seninle konuşurken bu hafta bari bir inceleme yapalım, insanları mutlu edelim dedik. Ne yapıyoruz bugün? Yalı Çapkını kırk dokuzuncu bölümü inceliyoruz. Nasıldı bölüm?
Yani aslında üstüne konuşulacak bir şey yoktu. Ya senarist değişiyor, yeni hikaye açılımları yapılıyor ama eski huylar hala devam ediyor. İlk geldiği bölümde aslında Güngör Bey'in mükemmel bir Seyran izledik. Bu bölüm izlediğimiz Seyran yine eski Seyran'dı baktığımızda. Yine Ferit üzerinden ilerleyen bir hikaye izledik. Ama biz ne diyoruz genelde? Bu hikayenin ana kahramanı Seyran. Ferit de buradaki gri karakter. Bunlar iki başroller. Biri kahraman, diğeri de belli belirsiz bir karakterken hani bazen iyi bazen kötü gibi görünen gri bir karakter. İkisinin aslında birbirine aşık olarak hem büyümeleri hem de aşktan öte de bir şekilde birey olup evli bir çift olarak sağlıklı bir hayata doğru kendilerini ilerletmelerini ve ailelerini, kendi kaderlerini, doğdukları evin kaderindir yazgısını kırarak aslında sağlıklı birer bireyler olmalarını, bir çift olmalarını hikayesini izlemeye tanıklık edecektik bu dizide. Vallahi ikinci sezonun ortasına geldik. Hiç de hiç öyle bir şey de olmadı.
Yani biz şimdi bu bölümün incelemesini çekerken tabii fragmanlar da çıktı ortaya. Ben sana sadece şöyle bir soru soracağım. Bu dizi bir girdabın içinde mi? Sürekli aynı şeyleri izliyoruz. Sürekli bir döngüdeyiz. Dizide olan şey yine oluyor. Farklı anlatılmış gibi oluyor gibi gösteriliyor. Aslında yine aynı şey. Yani fragmanda şey falan gördük. Yine bir magazin olayları var. Yine fotoğraf çıkma, yine bara gitme falan. Biz bunları bir kere izlemedik. Biz bunları iki kere izledik. Yani dizi çıkamıyor galiba bu girdaptan.
Evet, yine Ferit'in klaba gittiğini görüyoruz. Bu sefer kendisi planlamış gibi gözüküyor sanırım bunu yaptığımızda. Hani Seyran'ı biraz kıskandırmak için onu oraya da getirtecek belli bir şekilde anladığımız kadarıyla. Ayrıca tabii ki de Pelin mevzusu da tekrardan devam ediyor. Bu sezon aslında tek mantıklı yaptıkları hamle şuydu. Suna karakterini Kaya karakteriyle matchleyip Yıl'daki organik bir çift oluşturmak ve herkesten intikam almaya çalışan bir ikili yaratmaktı. Onların güçsüz yanlarından birlikte güç alarak aslında sevgi de değil, daha farklı bir şey yaratarak revangelist bir görüşle rövanş alma çabalarını görecektik. Bu güzel bir hikaye ilerleyişi. Onun harici Kazım Ağa'nın ben yine harika bir karaktere dönüşmesini anlamıyorum. Güngör Bey'in bu erkek karakter sevdasını ben inan anlayamıyorum. Hani gerçekçi yazmak istiyor. Anlıyorum, evet, Türk toplumunda gerçekten erkek çocuklar daha çok seviyor. Bunu görüyoruz Ferit üzerinden de. Ama bunu bu kadar göze parmak şekilde yapmak ne bileyim hani şey olmuyor bence. Evlat kayırmacılığını anlatınca toplumu çok iyi yansıtmış olmuyorsun. Zaten bu, bunlar hani bilinen görülen şeyler ama her bölüm bunu Göstermen ve hiç de olmayacak bir karakter üzerinden göstermen bana artık hiç geçmiyor yani.
Flashback gördük Kazım üstünden. Çocukluğuyla böyle göz göze falan geldi.
Hiçbir şey hissetmedim. Çok önceden yapacaktın ama adamın zaten yaptıkları çok tutarsız baktığımızda. Fena olmayan bir sahne yazılmış orada ama ben o adamla bağ kurmak istemiyorum açıkçası, kızlarını satan ve döven bir adam üzerinden.
Ya ben şunu anlamadım. İfakat'le Orhan'ın ilişkisi dizide temel oluşturan, bu sır ortaya çıkarsa ortalık yangın yeri olur diyeceğimiz bir şeyken bir anda bu olayın bu bölümde üstü de hemen kapatıldı gitti. Yani bu olayın üstüne dizi yazılır. Öyle bir olay o. Ama öyle üstü kapalı gitti, kapandı.
Abi ben şey de anlamıyorum. Mesela çok güzel bir konu açılımı var orada. Harika bir yan hikayedir. Herhangi bir dizide çok iyi işleyebilirsiniz bahsettiğin gibi. Halis Ağa'nın bunu öğrenmesiyle birlikte aslında evden kovulma süreci de başlayabilir. Kovulacak mı kovulmayacak mı diye gerilim de yaratabilirsiniz. Orhan burada belki de aracı olur falan. Böyle bir şeyi belki de inkar etmeseler de bir şey yapmaya çalışırlar. Onu ilk defa sorumluluk alan birisi olarak görebiliriz. Ya bu sezon gerçekten çok bocalamalar oldu senarist değişikliğiyle birlikte de farklı dilde yazan iki kişi var. Günger Bey daha psikolojik yanını bir yandan hikayeyi organik olmayan bir şekilde ilerletmek istiyor. Dram yanında daha Türk dizisi şeklinde ilerletmek istiyor. Leyla Hanım daha dijital platform kafası bir şey yazmak istiyordu. Ama iki buçuk saate kırk dakikalık dizi mantığı yazmak zor oldu bence. Onu oturtamamıştı. Ya şunu söylemek lazım. Orhan karakterinin karşısına Seyran gibi bir kadın çıkmadığı için hiç değişim yaşayamamış. Ama Ferit'te şunu gördük. Seyran gibi bir karakter çıktığı için aslında kendisini geliştirecek ve o bencilliğini bir noktada yenecek bir adama dönüşecektir. Karakter dönüşümü de orada olacak. Yani bize aslında birkaç bölümdür şunu göstermeye çalışıyorlar. Baba oğul birbirine çok benzese de Ferit ne dedesi değil ne babası değil. Çünkü onun hayatında harika bir kadın çıktı karşısına ve onu da kaybetti. Şimdi onun geri alma hikayesini izleyecek. Kendisini onu tekrardan affetme, güvenme hissiyatını verme hikayesini biz izleyeceğiz. Bunun challenge'ını yaşayacak hayatında. Ama bunu ne kadar yapabilecek veya biz kaç bölüm katlanabileceğiz, orada soru işaretlerim var.
Onun dışında geçen hafta dedim ki Mehmet Barış Günger Orhan Dicle olayına nasıl bir müdahale edecek derken Dicle diziden çıktı.
Bak Mehmet Barış Günger'in yaptığı müdahale. Kadrajdan böyle çıkartayım hocam. Gitti ya. Ama yastık vardı, hatırlıyorsunuz değil mi yastığın burada olduğunu? Şimdi yok. Bitti gitti ya. Gitti gitti bak, aileyi de çıkartmıştı Leyla Hanım mesela. Şimdi Günger Bey de geldi, dedi ki bu nasıl hikaye? Tıraşlıyorum burayı. Herkes birbirinin hikayesini tıraşlıyor. Mükemmel bir hikaye akışı vardı. Asuman boşuna mı gördü mesela? Çok da güzel akabilirdi oradan.
Hemen Gülgün'le beraber Asuman evi bastı. Ne oluyor burada dedi.
Bak tekrar geri aldım, gördün mü? Döngü. Bak buraya tekrar koyacağım. Yeni bir şey izliyorsunuz şu an arkadaşlar mesela.
Ve Gülgün daha sonra ben boşanmak istiyorum dedi.
Hiçbir şey olmaz, ben zannetmiyorum boşanacaklarını.
Kazım Hattuç Esme arasında inanılmaz bir gerilim vardı. Esme fenalaştı. Karnını tuta tuta bir sıkıntısı var zaten, öyle gözüküyor. Belki ileriki zamanlarda o da diziden çıkacak, bilmiyoruz. Ama hani şöyle bir durum vardı. Kazım Hattuç'a sen beni bu hale getirdin. Esme de Kazım'a sen beni bu hale getirdin diye diye böyle nesilden nesile beni bu hale getiren sensin üstünden bir aile draması seyrediyoruz orada. Ama Zaten bu dizinin başından beri yapmaya çalıştığı bu değil mi? Yani hep bunu seyrediyoruz zaten. Hani bir farklılık yok ki. Yani aslında bahsettiğim girdap, döngü bundan dolayı. Ya dizi hep aynı şeyleri seyrettirtiyor bize. Ya yeni bir şey yok.
Dizide yeni bir şey yok çünkü evet şu oluyor. Bir karakterin derinine inmeye çalışıyoruz. Hemen geçmişine gidiyoruz. Ama zaten farklı bir karakter de aynı olayları yaşamıştı. Ve biz zaten şunun farkındayız abi. Bu dizide normal insan yok yani. Herkes çok kötü bir travmatik bir çocukluk geçirmiş belli ki. Ve şu anda da hala bunu yaşıyorlar ve bunu insanlara yaşatıyorlar. Kuşaktan kuşağa yayılan toksik bir geçiş var burada baktığımızda. Ama ben şu mesajı da çok sevmiyorum. Bu da tabii ki de belki de bir psikolog tarafından yazılmasının da hikayesinin ortaya çıkarılmasının da yani Gürsel Mudacıoğlu'nun tarzının da böyle olmasıyla alakalı bir durum hocam. Hep böyle psikolojik tahlillerle yaklaşmaya çalışıyorlar ya bir noktadan. Ama sonuçta biz bir dizi izliyoruz. Bir noktada da hislere odaklanması gerekiyor bence. Orayı çok kaçırıyorlar. Duygulara odaklanman lazım. Ya mesela şey sahnesi yaratıcıydı. Seyran'ın Ferit'i öpmesi. Ondan sonra ne hissettin Ferit dedikten sonra Ferit'in hiç cevap verememesi. Bak çok güzel bir şeydir mesela bu. Bunu güzel yakalamış yönetmen de burada ve onu uygun şekilde çekmiş. Kamera onların etrafında dönüyor, sanki duygusal bir şey yaşayacakmışlar gibi oluyor ama sonra bir bakıyoruz ki Seyran iki bölümdür Ferit'e hayatının dersini veriyor falan. Bunlar güzel şeyler var ama bir bölümde gerçekten on dakika falan güzel bir şey izleyebiliyorsunuz. E bu da benim ya da senin buraya gelip vaktimizi harcamamıza değmiyor açıkçası.
Onun dışında Nüket'le Şehmuz arasında ilginç bir durum var. Nüket dedi ki evleneceksin benimle. Orada da bir hikaye açılımı var. Şehmuzlar, Pelinler falan hep beraber bir yalıya gittiler. Orada da zaten kaldı o hikaye. Zaten hani fragmanda da gördük, orası bir akacak gidecek. Evine hoş geldin kızım dedi Halis. Peki, peki Halis Ağa.
E sen dememiş miydin yani bu kız bize uygun değil falan diye geçen sezon? Günger Bey yazmıştı yine. Pelin'i beğenmiyordu Halis Ağa. Ya şimdi çocuk mevzusu çıkınca mı Pelin baş tacı oldu? Ben onu çok anlamadım.
Tabii ki Halis Ağa'nın yine tutarsız hareketleri. Seyran'ın okul arkadaşları oldu. Geçenki incelemelerde demiştin ya bu kızın hiç arkadaşı olmayacak mı, arkadaş lazım. İki tane Ece ve Nihan adında arkadaşı eklendi. Hatta onların evinde kaldı. Sonra bir kızlı erkekli oturdular, takıldılar. Ferit onları bastı. Ne yapıyorsunuz siz burada falan diye. Klasik toksik maskülenitesini konuşturdu Ferit Korhan. Uzun vadeli olacağını düşünmüyorum o karakterlerin. Sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir etki yaratmadı. Figüran tarzı oyuncular getirilmiş zaten baktığımızda. Bir de bir tane planı bulmuş Burcu Alptekin'le görüntü yönetmeni. Abi Seyran yerde düşüyor. İki kız onu kaldırıyor. Ferit de böyle bakıyor onun yükselişine. Yerden yükselişini görüyoruz. Dört tane aynı plandan farklı sahnede izledik. Tamam abi ya. Tamam yani bu kızın yanında destek olan birileri bir bölümde olsa çıktı da o da çok uzun sürmeyecek yani. Bize bunu bu kadar da gözümüze soka soka bir şey yapmayın. Ben isterdim ki Ferit'e güzel dersler veriyor ya Seyran. Kendi hayatında öyle bir düzene sokacaktı ki Ferit böyle artık kafayı iyice yiyecekti mesela. Diyecekti ki Seyran bensiz de yapabiliyor. Bak ben şimdi bütün hayatımı heba ettim, saçma sapan hatalarım. Belki beş dakikalık bir hatam yüzünden nelere mal oldu. İkinci kez evlendiğim eşim tekrardan yüzüğü benim elime verdi. Ben ne yapacağım triplerine girmesi gerekirken karakter yine saçma sapan şeyleri izleyeceğiz. Yine planlar kuracak, şey diye düşünecek.
Seyran geri gelir. Abi gelmez yani. Ben yine bir bölüm boyunca, gelecek bölümden bahsediyorum, bunu izleyeceğim. Şimdi yine planlar kuracak, Seyran'ı kıskandırmaya çalışacak. Ya abi hani işlemeyeceğini biz de biliyoruz. Eğer işlerse zaten hiç izlemeyelim diziyi. E şimdi yine Pelin yine yalıya girdi, gidecek gelecek bilmem ne. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane yalı kiralayalım. Bütün herkes aynı evde olsun ve bütün dizi orada geçsin. Hiç başka dış mekan çekmeyelim abi. Pelin'de, Seyran'da bütün aileler toplansın bir yere, koskocaman bir yalı alalım. İstanbul'daki en büyük yalı ne? Boğaz'a nazır olsun bir de böyle. Herkesi orada çekelim. Bütün set ekibi de orada olsun. Zaten insanlar hani bir noktadan sonra diziyi bırakıp gidecekler. Bari prodüksiyona yazık ya bu kadar genç insana.
Çok haklısın abi. Gerçekten çok haklısın. Ama dizide bir tane iyi giden bir iş var. O da Suna'nın hikayesi. Ben ateşin ta kendisiyim Seyran. Ateş benim dedi.
Ben işte bu karakter dönüşümünü çok tutarlı buldum. Kızı kaç bölüm boyunca hep ezdiler yani. Seyran bile ezdi bir noktada istemeyerek de olsa. Ve Suna'nın artık çok iyi bir motivasyonu var elinde ya. O şey deniyor ya, şimdi kaybolan yıllarımı geri verseler işte onu şimdi söke söke almaya çalışacak. Kaya'yla da ilginç bir şeyleri oldu. Kaya hani ben salonda falan yatayım gizlice girerim falan dedi. İşte kapattı, benim kocam dışarıda yatamaz falan. Orada da bir yani bir Seyran Ferit'e bir gönderme de yaptı sanki kendi içinde. Kaya da bu durumu çok sevdi. Değişik bir temas da oluyor aralarında bence. Çok acayipti.
Bence en ilginç sahnelerden bir tanesi Suna'nın İfakat'i ayağa kaldırma sahnesi.
Çok iyi yazılmış mesela. Gerçekten ben şeyi anlamıyorum ya abi, Suna'yı yazan adam da aynı kişi. Ama Seyran'la Ferit'i yazan adam da aynı kişi. Ya özellikle Seyran'ı yazan kişi de aynı senarist. Neden ısrarla bu olmuyor bilmiyorum. Bir bölüm yapıyor dedik ya geçen bölüm. Birkaç bölüm böyle yapar yine bozar diye düşünüyoruz dedik. Abi oluyor işte maalesef.
Final sahnesinden zaten bahsettin. Yolun açık olsun Ferit. E geçen hafta da yolun açık olsun Ferit. E bu hafta da yolun açık olsun Ferit.
Haftaya da
Haftaya da yolun açık olsun Ferit. E üç haftadır ben hep aynı final sahnesi izliyorum.
Abi madem yolu açık olacak bari bir bölüm Seyran'ı ayrı bir yerde bir şeyler yaparken izleyelim. O bölüm içerisinde de Ferit'i hayata tekrar dönmeye çalışma çabası ve başaramamasını izleyelim diyeceğim de.
Ama olmaz abi, reyting diye bir hamle var. Yani evet. SeyFer sahneleri bu diziyi tutan sahne. Her bölümde en az bir tane diyalogları olsa dahi var. Bunu yapmak zorunda senarist.
E tam yapmak zorunda da yapınca da bir şey değişmiyor ki çünkü etkili değil yani. Yapıyorlar. Siz şimdi bir tane fragman yayınlıyorsunuz, öpüştüklerini gösteriyorsunuz. Bölümde aa insanlar şey diye düşünüyor, güzel kesilmiş bir fragman var. Bir bakıyorsun twist var sonunda, aslında öyle değilmiş falan. Ama bölümü izleyen bir kişi zaten fragmandaki olayı hemen anlayacaktır. Bölümün gidişatından Seyran'ın bir plan kurduğunu anlıyorsun yani baktığında. Bilmiyorum ya. Gerçekten tabii ki de Seyran'la Ferit'in görülmesi hepimiz isteriz. Ama bu şekilde olunca hep birbiriyle kapışan ve birbirine ders vermeye çalışan bir çift olunca çok sıkılarak izliyorsun yani. Çok da iyi oyunculuklar sergilemelerine rağmen.
Yani fragman için ne düşünüyorsun abi?
Ya fragman için zaten biraz aralara serpiştirerek konuştuk. Ya ben fragmanın da konuşulacak kadar değerli olduğunu düşünmüyorum. E, gelecek bölümün bu bölümden daha kötü olacağını düşünüyorum. <laughs> Umarım yorumlarız onu, ne diyeyim yani. Şimdi farklı dizileri izliyoruz. Haftaya iki üç tane böyle yeni dizi incelemesi gelecek. Onları seve seve inceleyeceğiz.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.